Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep İl Başkanı Karaca Bozgeyik, yeni eğitim ve öğretim yılı dolayısıyla mesaj yayımlayarak öğrencilere başarılar diledi. Başkan Bozgeyik mesajında, uzun bir tatilin ardından bugün bir eğitim ve öğretim yılına daha huzur ve güven içinde girmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Teknolojik gelişmelerin hızla yaşandığı dünyamızda, küreselleşme kavramı tüm toplumları etkilemiş, kültürel, sosyal ve ekonomik anlamda sınırlar ortadan kaldırılmıştır dedi.
Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Hey, true, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Ha ha.